Son zamanlarda en çok karşılaştırmamı istediğiniz iki telefon bu videoda. Poco F yedi Pro ve Xiaomi on dört T Pro. Arkadaşlar bu telefonların hepsini kendi bütçemle aldığım için sizlerden tek bir ricam var. Kanalıma abone olmanız ve videoya like atmanız. Bir sorunuz varsa yorumlarda sorun. Kesinlikle en hızlı şekilde herkese cevap vermeye çalışıyorum. Beni takip eden herkes bunu bilir. Ayrıca bütçeniz varsa da kanalın katıl butonuna katılırsanız beni yine çok mutlu edersiniz. Şimdi önce teknik özelliklerine bakalım. Ardından ben olsam hangi amaç için hangi telefon alırdım bu soruya cevap vereceğim. Arkadaşlar Poco F yedi Pro'nun da Xiaomi on dört T Pro'nun içinden de telefonun kendisi, şarj kablosu, şarj aleti ve telefonun kılıfı çıkıyor. Bence bu büyük bir ayrıcalık çünkü telefonun içeriğinin dolu dolu olması, kutusunun içeriğinin dolu dolu olması daha sonradan sizi birçok masraftan kurtarıyor. Ben o yüzden Xiaomi'lerin kutularını seviyorum arkadaşlar. Şimdi Poco F yedi Pro'nun altı nokta altmış yedi inç AMOLED bin dört yüz kırka üç bin iki yüz çözünürlüğünde ekranı, beş yüz yirmi altı P P I piksel yoğunluğuna, ekran yenileme hızı yüz yirmi hertz arkadaşlar. Bunun yanı sıra da yüzde seksen dokuz ekran gövde oranımız ve üç bin iki yüz nitte tepe parlaklığımız var. Şimdi Poco F yedi Pro'nun ekranı oldukça kaliteli. Zaten yüz yirmi hertz olması güzel bir şey. Bunun yanında da beş yüz kırk altı, özür diliyorum, beş yüz yirmi altı P P I gerçekten güzel bir değer. Ekranın çözünürlüğü gayet iyi. iki K'ya çıkıyoruz burada çözünürlükte. Ekranın büyüklüğü de bence gayet hoş. Bu telefonun ekranıyla oyun oynamak, video izlemek, film izlemek, ekranla ilgili yapacağınız herhangi bir şey size kesinlikle zevk verecektir. Yani verdiğiniz paranın karşılığını veren bir ekran olduğunu ben düşünüyorum. Hem akıcı, hem canlı, hem de yoğun güneş ışığı altında mahcup etmez ve ilerleyen zamanlarda birçok oyunu işlemcisi de güçlü olduğu için yüksek F P S'lerde oynar ve bu oyunlardan da oldukça zevk alırsınız. O yüzden Poco F yedi Pro'nun ekranını ben kesinlikle beğeniyorum arkadaşlar. Xiaomi on dört T Pro'nun ekranı altı nokta altmış yedi inç bin iki yüz yirmi iki bin yedi yüz on iki çözünürlüğünde dört yüz kırk altı P P I piksel yoğunluğu, yüz kırk dört hertz yenileme hızı var. Ayrıca yüzde seksen dokuz ekran gövde oranı ve dört bin nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyor. Xiaomi on dört T Pro'nun ekranı Poco F yedi Pro'nun ekranından daha parlak, daha canlı ve daha akıcı. Zaten bunu iki telefonu da videoda gördüğünüz zaman anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle on dört T Pro'nun ekran canlılığı, akıcılığı kesinlikle daha fazla. dört yüz kırk altı P P I daha düşük bir değer gibi gö-, gözükse de size aslında bazen işte özellikler, ben diyorum bana kızıyorsunuz ama kağıt üstünde daha geride duruyor. Şimdi kullanım aşamasında hem yüz kırk dört hertz olması, hem çözünürlüğünün iyi olması, hem de ekran parlaklığının yüksek değerlere çıkması kesinlikle on dört T Pro'nun ekranını öne atıyor. Bu telefonun ekranıyla oyun oynamak da zevkli, kullanmak da, film izlemek, video izlemek, ekran, ekranla ilgili yapacağınız her şey kesinlikle çok zevkli. Çünkü ekran yüz kırk dört hertz ve bence sınıfında lider. Yani yüz kırk dört hertz başka hangi telefonda var? Ben açıkçası denk gelmedim.
O yüzden ekran konusunda bence on dört T Pro daha iyi. Pil kısmında altı bin miliamper bataryamız var. F yedi Pro'da doksan watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. otuz yedi kırk dakika arası tamamen şarjını doldurabiliyorsunuz. Arkadaşlar standart kullanıcılar bu telefonu bir buçuk gün çok rahat kullanır. Eğer oyun oynuyorsanız sabah telefonu şarjdan çektiğinizde akşam tekrardan şarja takmak zorunda kalırsınız. Çünkü oyunlarda işlemci güçlü olduğu için pilden çok fazla yük çekiyor. altı bin miliamper olması kesinlikle büyük bir avantaj. Çünkü on dört T Pro tarafında beş bin miliamper yüz yirmi watt var. on dokuz dakikada şarjı tamamen dolabiliyor. Şimdi on dört T Pro'nun pili de bir günü çıkartıyor. Ama eğer oyun oynuyorsanız sabah çıktığınızda akşam tekrar şarja takmak zorunda kalırsınız. Bir de bu telefonun yani pili gerçekten bir gün gidiyor. Çok zorlarsanız bir buçuk güne kadar gider. beş bin miliamper ve altı bin miliamper işte burada ayrılıyor. Bir de bu telefonun şimdi yüz yirmi watt olması diğerine göre tabii ki daha büyük bir ayrıcalık. Çünkü yirmi dakikada şarjı doluyor. Nereden baksanız yarı yarıya daha hızlı şarj oluyor. E bunu göz önüne alırsanız tabii ki diyebilirsiniz ki on dört T Pro'nun pili daha avantajlı ama ben burada F yedi Pro'nun daha önde olduğunu düşünüyorum. Standart kullanımda F yedi Pro'nun pili daha uzun dayanıyor. doksan watt ile yüz yirmi watt arasında illaki şarj olma sürelerinde bir fark var, var ama bence en önemli şey pilin uzun dayanması. O yüzden burada F yedi Pro'nun pili daha iyi derim arkadaşlar. Şimdi işlemci kısmına gelelim. F yedi Pro'da Qualcomm Snapdragon sekiz Gen üç bir işlemci var. üç nokta üç gigahertz'e kadar çıkan sekiz çekirdek dört nanometre bir işlemci, on iki gigabayt RAM'i, beş yüz on ikide depolaması var. Arkadaşlar bu işlemciyle oyunları en yüksek ayarda oynadığınız zaman yirminci dakikadan sonra elle hissedilebilir bir sıcaklığa ulaşıyorsunuz. Ama bir performans veya F P S düşüşü yaşamıyorsunuz. Zaten çok yeni bir işlem, işlemci ama bu sayede de aslında birçok yapay zeka özelliğini destekliyor. Yani bu işlemciyi aldığınızda uzun yıllar boyunca kesinlikle güncelleme alırsınız. Oyunlarda da yüksek performans alırsınız. P U B G'de yüz yirmi F P S veriyor. Diablo'da büyük ihtimalle bir güncelleme bekliyor. Ondan sonra yine altmış F P S'in üstüne çıkar ama şu anda sabit altmış şeklinde F P S veriyor orada. O yüzden ağır oyunlarda performansı çok iyi. on iki gigabayt RAM'inin beş yüz on iki depolamasının olmasını da cihazın ömrünü kesinlikle arttırıyor. Ayrıca üç nokta üç gigahertz'e gayet iyi bir hız. Yani Snapdragon olması bir avantaj. sekiz çekirdek dört nanometre, bir de on iki gigabayt RAM'i üç nokta üç gigahertz'e kadar da çıkabilen hızı var. İşlemciyi ben genel olarak beğendim arkadaşlar. on dört T Pro tarafında MediaTek Dimensity dokuz bin üç yüz Plus var. üç nokta dört gigahertz'e kadar çıkabilen sekiz çekirdek dört nanometre bir işlemci. Burada da on iki gigabayt RAM'imiz, beş yüz on iki depolamamız var. Şimdi iki telefon arasındaki bir fark birinin Snapdragon, diğerinin MediaTek olması. Burada tabii ki Snapdragon diğer kullanıcılarda ikinci el piyasasında satarken de daha fazla tercih edilecek. Yani herkes Snapdragon dediği zaman daha saygılı ve daha üst düzey davranıyor. Daha elit bir işlemci olarak görüyor. Şimdi MediaTek Dimensiti'nin işlemci performansı kötü değil mesela. on dört T Pro'da hızlı, oyunlarda yüksek performans veriyor. Ama oyun için bir telefon değil. Bu yüzden on dakikadan sonra ısınmalar başlıyor. E doğal olarak da oyun tarafında Poco F yedi Pro daha avantajlı hale geliyor. Desteklediği yapay zeka özellikleri bakımından iki telefon şu an kafa kafaya gözükse de ilerleyen zamanlarda ben Snapdragon tarafının daha avantajlı olacağını düşünüyorum.
Çünkü birkaç yerde gördüğüm bilgiye göre eğer şu anda sallamıyorsa o okuduğum yerler, Snapdragon daha yapay zeka odaklı çalışmaya başladı. Bu yüzden aradaki yapay zeka özellikleri farklılık gösterebilir. Ama uzun ömürlü olması açısından bence ikisinin arasında yıllar fark olmayacak. İkisi de uzun yıllar boyunca dayanacak. Çünkü ikisinin de hızı çok iyi, RAM miktarı çok iyi, performansları çok iyi. Sadece oyun oynayacaksanız Poco F yedi Pro yine burada ön plana çıkıyor bence. Şimdi kamera kısmına gelelim. F yedi Pro'nun birinci kamerası elli megapiksel bir altı diyaframa sahip, ikinci kamerası sekiz megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip, ön kameramızda yirmi megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip. Arkadaşlar F yedi Pro'nun kameraları kaliteli, evet, ama burada en büyük eleştirim ön kameraya. Yani bin seksene otuz video çekiyor olması, özür diliyorum bin seksene altmış video çekiyor olması gerçekten benim için çok büyük bir hayal kırıklığı. X yedi Pro'da da bin seksene otuz çekiyordu mesela, oradan karıştırdım. E şimdi bin seksenlerde kalması Poco tarafının gerçekten beni üzüyor. Ama onun harici arka tarafın video kalitesi çok iyi, stabilizasyon çok iyi, mikrofon kalitesi çok iyi. Hem gündüz hem gece performansları gerçekten iyi. Ön tarafında fotoğraf performansı hem gündüz hem gece gayet yeterli. Ama dediğim gibi yani burada bin seksen altmış değil, en azından dört K altmış kesinlikle olmalıydı yani. Onun harici kameranın çekimi gerçekten kaliteli, stabilizasyon çok iyi, hızlı bir şekilde yürüdüğünüzde kamera o dengeyi iyi koruyor. Mikrofon kalitesi çok iyi ve görüntü kalitesi de hoş. Fotoğraf kalitesi zaten iyi. Ya bu telefonun arka kamerasıyla hem içerik üretebilirsiniz hem de anı olsun diye gittiğiniz yerlerde fotoğraflar çekip sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Şimdi gelelim on dört T Pro'nun. Burada da elli megapiksel bir nokta altmış sekiz diyaframa kadar çıkıyoruz arkadaşlar. İkinci kameramız on iki megapiksel iki nokta iki diyafram. Üçüncü kameramız elli megapiksel iki nokta sıfır. Ön kameramız da otuz iki megapiksel iki nokta sıfır diyafram değerine sahip. Burada dört K otuz F P S çekiyor ön kameramız. Şimdi on dört T Pro'nun kamerası kesinlikle çok daha iyi. Çok daha stabil, çok daha kaliteli ve çözünürlük olarak da zaten daha yüksek değerlere ulaşıyor. Bunu göz plana aldığınız zaman, yani göz önüne aldığınız zaman iki telefon arasında kamera denildiği zaman on dört T Pro tabii ki daha ön plana çıkıyor. Şimdi videolarda da görüyorsunuz çözünürlük zaten iyi. Kameraların lensler arasındaki geçişler daha pürüzsüz. Bir de ikinci ve üçüncü lens burada daha kaliteli olduğu için makro modları, geniş açılar ve zoom yaptığınız zaman performans olarak daha ön plana çıkıyor. Bu telefonun kamerası kesinlikle hem ön hem arkası içerik üretmeye daha yatkın olur çünkü çözünürlük daha yüksek. Mikrofon kalitesi gerçekten hoşuma gitti. Bunun yanı sıra çözünürlük olarak daha yüksek olması da ilerleyen zamanlarda çektiğiniz fotoğraf ve videoların daha uzun ömürlü olacağını ve daha zor ve daha sonradan yakınlaştırma yaptığınızda daha az görüntü kaybına uğramanıza sebep olacak. Bu telefonun da hem gece hem gündüz performansı gerçekten iyi. Peki toparlayacak olursak Poco F yedi Pro'yu mu tercih ederim, Xiaomi on dört T Pro'yu mu? İşte buradaki sorunun cevabı aslında ikiye ayrılıyor. Eğer oyun oynuyorsanız ve oyun sizin için daha ön plandaysa Poco F yedi Pro daha öne çıkacak. Burada Snapdragon'un olması daha büyük avantaj ve pil kısmında oyuna daha yatkın bir performans veriyor.
Ama kamera sizin için daha ön planda ve çok daha az oyun oynuyorsanız o zaman Xiaomi on dört T Pro'yu tercih etmeniz gerekiyor. on dört T Pro'nun tarafında ekran, kamera ve daha bence daha kaliteli. Bunun yanı sıra baktığın zaman ön kamera çok daha kaliteli. İki telefonun birbirinden ayrılan özellikleri Poco F yedi Pro'da bence işlemci daha iyi, pil performansı daha iyi ve oyun performansı daha iyi. on dört T Pro tarafında ekran ve kamera daha iyi. Bu yüzden arada ayrılan en büyük fark, oyun oynayacaksanız F yedi Pro, oyun oynamayıp daha çok kameraya ön-, öncelik veriyorsanız on dört T Pro derim. Ayrıca ekranından dolayı kesinlikle mutlu edecek. on dört T Pro'da da oyun oynanır. Sadece oyunlarda ısınacağı ve ilerleyen zamanlarda pil sağlığı hızlı düşeceği için bu sizin için bir soru işareti olabilir. O yüzden söylüyorum. Eğer kamera değil oyun önceliğiniz varsa. Ama genel olarak avantajlı olan pakete baktığınızda bence Xiaomi on dört T Pro hem ekranından hem işlemcisinin gene yüksek performans vermesinden hem de kamerasının iyi olmasından tabii ki daha fiyat performans bence. Şimdi satıldığı fiyat bandına baktığımda Poco F yedi Pro daha yeni çıktığı için daha pahalı fiyatlara satılıyor. on dört T Pro'nun fiyatı dört beş bin lira daha aşağıda. Bu yüzden on dört T Pro daha avantajlı duruyor. Yani siz olsanız hangisini tercih ederdiniz? Yorumlarda yazın. Dediğim gibi oyun varsa F yedi Pro benim için daha önde. Kamera ve diğer genellemede on dört T Pro daha önde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.